Biz koşarken çok fazla oksijen kullanmıyoruz. Hazır enerjiden kullanıyoruz. Vücudumuzda, kaslarımızda, damarlarımızda dolaşan enerjiyi kullanıyoruz. Yani aldığımız nefes sadece hayati fonksiyonlar için aslında 100 metrede. Ama uzun mesafede aynı şey söz konusu değil. Sürekli hazır enerjiden yiyor fakat sürekli hazır enerjiyi doldurmak için oksijene ihtiyaç duyuyor vücutta. Vücuttaki enerji üretebilmek için. Bunun için de bazen vücudu dinlendirmek gerekiyor. Bazen koşucuların böyle ara sıra böyle hafif bir hop yaptığını görürsünüz tempo arasında. Böyle bir bacağını bir değiştirir falan koşarken. Bunlar mesela bazen kasların dinlenmesine yarıyor. Aynı şekilde ben bir ara 400 metre engelli de koşuyordum. 400 metre engelli ile 400 metrenin arasındaki fark, bir tanesinde vücut, nasıl söyleyeyim, bir 10 salise kadar hiçbir şey yapmadan duruyor. Ve o 10 salise size inanılmaz bir enerji getiriyor aslında. Çok değişik yani. Göz açıp kapamadan daha hızlı bir süre hareketsiz kaldığınız bir an var. Vücuda bir hareket yaptırmadınız. Orada dinleniyorsunuz. O yüzden 400 metre daha zor. Çünkü 400 metre sürekli koşuyorsunuz. Sürekli bir hareket. Ama 400 engelde 15 adım atıyorsunuz. Bir duruyorsunuz. Tekrar 15 adım atıyorsunuz. Tekrar. Koşarken arada böyle bazen buranız ağrıyordur. Tahmin ediyorum. Mesela onun için bir arkadaşım vardı. Beraber yaptık. Nefes aldık hatta. Evet. İşe yaradı mı bilmiyorum.
Evet, benim için çok faydalı bir şey oldu.
Süper. Şimdi biz o aşamada mesela derin nefes alabilirsiniz. Yani nefesi çektim. Biraz tutuyorum. Burada hissedeceksiniz zaten o acıyı tekrardan.